Herkese merhaba, Denedik bize hoş geldiniz. Ben Ömer. Ben yolculuk ederken yanımda çok fazla şey taşıdığım için yani bir çantaya e, ihtiyaç duyuyordum. Zaten bir çantam var, bir laptop çantam var. Haricinde e, omuz çantası takıyordum. Çok fazla şey doldurmamak adına, yani ağırlığı böyle eşit olarak vücudumun her yerine yaymak adına daha fazla çanta taşıma ihtiyacı duyuyordum. Bu durumda da hani şey daha fazla şeyi e, omuz çantasına koyduğumda bu sefer de e, kırık olan, daha önceden kırdığım köprücük kemiğime baskı uyguluyordu ve bu ağrı yapıyordu bir, bir zamandan sonra. Bunu yaşamamak adına işte hani sol e, şeye takıyordum falan. O zaman da çok saçma duruyordu. İki çanta falan. <laughs> Sırtta da ayrı bir çanta. Göğüs çantası olarak e, şöyle bir çanta aldım. Bunun içine koyup bunun içinde e, kullanıyorum ve bu, bu çanta Bevitton markanın çantası. Daha önce Bevitton marka hiçbir şey kullanmadım. Yani tedirgindim açıkçası satın al- alırken. Ama denemem için e, bir fırsat oldu ve denemek istedim ve aldım. yetmiş beş liralık bir çantaydı bu ben aldığımda. E, bir iki ay oluyor sanırım alalı. E, bir de ben hani internetten falan sipariş vermedim. Direkt gidip mağazadan aldım. Yani mağazası da şöyle, size sabit bir yer söyleyemeyeceğim. Çünkü adam e, günün şeyinde e, farklı yerlerde oluyor. Haftanın günlerinde farklı yerlerde oluyor. Bu yüzden sabit bir yer söyleyemeyeceğim. Fakat size link bırakacağım. Orada fiyatları e, elli lira ile seksen lira arasında oynuyor. Renkler arasında da fiyat değişebiliyor tabii ki. Bunu hani sevdiğiniz renge göre seçersiniz artık. Çantanın dört tane bölmesi var. Bunun içinde de bir şeyler var şu anda. <laughs> En önde fermuarı var. Ee, bir bunun şu haznesinde fermuarı var. Bir arkasında var. Bir de en arkada fermuar var. Değerli eşyalarımı buraya koyuyorum. Çünkü bunu kaldırmadan hiçbir şekilde bunu açamıyorsun. Ee, kaldırdı, kaldırıldığında da insansın sonuçta, hissedersin yani. Klipsleri var burada. Ee, gayet de kaliteli duruyor. Ben şey olarak, hani hissiyat olarak bunun demirin bayağı kaliteli olduğunu düşünüyorum. Haki yeşili aldım. Çünkü devamlı siyah giyindiğim için yani açık bir renkten ziyade koyu ama hani siyahın kontrast oluşturabileceği renklerden birini seçmeyi tercih ettim. Ayarlanabilir bir e, halkası var buradan. Buradan iyice uzunluğunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle bir çantayı daha önce kullanmadım. Bu yüzden alışma sürecim birazcık şey geçti, böyle sancılı geçti. Sancı derken hani gıdıklanıyormuş gibi bir <laughs> hissim vardı. Çünkü ya bu arkadaki toka sırtıma her değdiğinde biri bana dokunuyormuş gibi oluyor. Daha bugün gelirken metrobüste işte devamlı arkama dönüp baktım falan. Hoş bir çanta. Ben buna alışırsam e, çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve ayrıca e, iki tarafında da şeyler var, halkaları var. Yani solaklar için buradan çıkarıp buraya takabilirsiniz. Sol taraf, sol omzunuza takabilir. Şu an takamadım ama uğraşmayacağım da zaten. Solaklar için sol tarafına takılı, takılabiliyor çantanın altından. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben size tavsiye ediyorum. Gayet de güzel bir çanta. İçinde de ayrıca <laughs> yine çantayı elime aldım değil mi? Önden üçüncü fermuarda e, içinde bir ayrıca cep gibi bir kısım var. Oraya da hani ne bileyim birbirinden ayrılmak istediğiniz hani parfüm olur falan filan, bu tarz şeyleri koyabilirsiniz. İç e, şeyi de, kumaşı da gayet çok güzel. Fermuarları da e, gayet böyle iri, hani tutulabilir ve hoş, kaliteli durduğu için ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Alın, kullanın. E, fazla yüklerinizi, işte fazla dediğim hani bunun içine sığdırabileceğin eşyalar böyle boyutu hani çantayı aşmamalı tabii ki. <laughs> Yani o bunun içine tutup da laptop sıkıştıramazsın sonuçta. Yani telefonunu koyabilirsin. Telefonun cebinde durmasını hoşlanmıyorsan ki e, ben ceplerimde bir şey olmasını bu aralar sevmemeye başladım. Yani cep böyle şiş durunca, çünkü çok fazla şey taşıyorum falan. Şiş durunca rahatsız ediyor açıkçası. Bir de yani pandemi dönemindeyiz. Yedek maskeler oluyor, bilmem neler oluyor falan. Bunların içine koyuyorum. İşte dezenfektan olsun, dezenfektanlı e, ıslak mendil olsun, kolonya olsun falan. Bunların için, bunun içinde duruyor hepsi. Gayet de hoş oluyor. Taşıması da kolay. Hepinize tavsiye ediyorum. Kullanıp da memnun kalan, memnun kalmayan, sorusu olan, herhangi bir şey yazmak isteyen varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Cevaplıyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.